Herkese merhabalar. Yayınıma tekrardan hoş geldiniz. Çok şükür. Biraz bir miktar, az biraz ses tonum düzeldi. Kırçıllı veya kırçılsız, kılçıksız, iğneli veya iğnesiz hepsini ben kendi üstümde yapıyorum. Nasıl yani? Baba çuvaldızı da kendime batırıyorum, iğneyi de batırıyorum. Nihayetinde var olun. Bakın gülüyorum. Çünkü biliyorum. Ben kendimle yarışıyorum. Ben kendimle yarışıyorum derken şöyle gözlerinizin içine bakın. Arkadaşlar, kırk sekiz saatlik hareketli ortalamalarda dünyada bu kadar haber akışının içerisinde birisi Doblom'dan, hani Doblo diyorsunuz ya, aslında o Doblo değil, Kango da neyse, birisi Kangom'dan, birisi de işte kırk sekiz saatte attığım iki tane video var. yirmi dört saat teke düşer bir tanesi. Karbon kağıdı gibi. Yalan mı? Yaşanmıyorum. Dolayısıyla yani rahatım arkadaşlar. Sizin rahatsız olduğunuz, korktuğunuz ki ha aman diyeyim ha benim takipçilerim akıllı insanlar, kadını erkeği uyanıklar, işi biliyorlar, onlara lafım yok. Aramıza yeni katılan, heyecanlanan, stres yapan, girmeyin stresime, girmeyin kıymetli kardeşlerim. Samimi söylüyorum, bu kanala geldiyseniz daha kaybetmezsiniz. Yaşanmışlıkları var bu kanalın. beş yıllık bir tarihi var. Olacakları önceden öngörüp söylemek gibi yeteneklerimiz var. Çünkü biz derinin en derine, derinine, daha derinine iniyoruz. Neyse, bu kadar felsefe yeter. Afaki konuşmaya da gerek yok. <clears throat> Sağlığımı toparladım bir miktar. Ee, buradan çok güzel tavsiyeler aldım. Bol su tüketimi vesaire hepsini de uyguluyorum. Var olun, doğal besleniyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar, Japonya'dan gelen çok güzel bir haber var. Japon Ticaret Bakanı Trump'ın yaptıkları dünyayı kaosa sürüklüyor, böyle seri seri açıklamalar. Ben size Japonların bu son olaylarda işte on on beş gün oluyor, faizleri kaldırmaları gerekirken neden indireceklerini, indirdiklerinde Amerikan Hazine Bakanı Bessent'e nasıl bir cevap vereceğini, Hazine Bakanı Bessent'in, Amerikan Hazine Bakanı Bessent'in ters ayakta kalacağı. Dolayısıyla Trump'ın akıl hocalarından bir tanesidir Bessent, Trump'ın da ters ayakta kalacağını, Rusya ile herhangi bir anlaşma olmayacak.
Japonların harekeyi bırakıp o ironimiz var, Kama Sutra'ya döndü. Parasal genişlemeye döndü. Birleşik Devletler'deki kuvvetli resesyonun, stagnasyonun her halükarda Fed'i faiz indirmeye zorlayacağı ve bunların açık açık beyan edildiğini, Fed Başkanı Jerome Powell tarafından beyan edildiğini, Bessent tarafından zaten istendiğini, Trump'ın da istediğinin bu olduğunu vesaire. Kış döngüsü, Kuzey Yarımküre, enerji fiyatlarına dikkat, petrol, Brent petrol baş tacı yüzde beş üstündeki saatlik hareketler. Kral Selman'la Trump'ın tokalaş, tokalaşacağı e, zamanı da az kaldı vesaire ama ben şunu söylüyorum. Arkadaşlar bu kadar haber akışı içerisinde belli detaylar bize yeter. Amerika'daki bu resesyondan çıkış yok. Amerika bastığı para sayısını arttıracak. Amerika'da enflasyon yukarı gidecek. Hem de Amerika'daki enflasyon yukarı giderken ons altın fiyatları da yukarı gidecek. Bu indirim harika bir indirim. dört bin kırk dolarlara kadar saniyelik dakikalıklarda geri çekilen ons altın dört bin yüz on bir dolar desteğini çalıştırdı. Saatliklerde hep üstünde kaldı. Şimdi biz radarımızda oradayız. Radarımızda oradayken bilerek söylediğimiz yerdeyiz. Birleşik Devletler'deki bu tsunami'nin globale yayılması, globalde aşırı hiperenflasyonlar, o taktım kafayı şimdi İngiltere'ye, o iki yıllık kısa tahvilindeki sert aşağı düşüş, aa baş kaldırdı gene, o da yukarı gidiyor. Aa Birleşik Devletler'de tahvil faizleri yukarı gidiyor. Ama endekslere gitmiyor. Kaosa gidiyor. Evet. <laughs> Altın alımları arttı. Dolayısıyla <clears throat> Japonya'nın köklü tarihi karşısında ben hayatımda, yani diyeyim ben kırk sekiz yıllık hayatım benim İkinci Dünya Savaşı dönemine aklım yetmedi ama okuduk, yaladık, yuttuk tarih. Yaşanmışlıklar var. İlk baş kaldırış, ben tebrik ediyorum Japon Başbakanını, Hazine Bakanını, Ticaret Bakanını yağdırdılar bugün. Trump'a öyle bir yağdırdılar ki, şimdi ben e, gene diyorum bakın sömürge İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş ama bu dik duruşun bir bedeli var ve nadir toprak elementleri Trump'ın bu politikalarıyla Çin'den bize gelmezse biz bir tane araba yapamayız kelimeleri. Dolayısıyla dünya ticaretinin anasını ağlattı Trump, bütün dengeleri şaşırttı, yüzüne gözüne bulaştırdı. Putin'den darbe, telefonun ucunda Jinping'i bekliyordu. Putin'le görüşmüyorum vazgeçtim dedi. Ben size söyledim.
Anlık heveslere kapılmayın. Onlar ekleme fırsatıydı. dört bin kırk dolar. Evet, dakikalıkta geldi. Ben bile yakalayamadım. Gene dört bin yüzden alabildim ama. <laughs> dört bin yüz on bir dolar üstü saatlikler kalıcı. Buranın aşağısındaki rakamlar maalesef alım fırsatı. Daha aşağısına yelken açan daha da derin, derin, en derin. Ben mesela Japon Merkez Bankası'nın elindeki sınırlı altınlarını satmadığına inanıyorum. Ben mesela Çin Merkez Bankası'nın elindeki bol rezervlere ekleme yaptığına inanıyorum. Hiç aklınıza gelmeyecek Danimarka'nın, Avusturya'nın, Fransa'nın alım yaptığına inanıyorum. Bu fırsat bir daha bana göre geri gelmeyecek. Bizim orada söylediğimiz kelime. Ben ne dediysem oradayım. Arada tabii bu düzeltmeler olacak. Bunları alım fırsatı olarak göreceğiz biz. Yoksa başka türlü nasıl yapacağız parayı? Millet satacak, korkacak. Biz de onların sattığı fiyatlara bakarak alım bölgeleri geldi. Biraz daha ucuza, biraz daha ucuza. Kuyumcu kapılarını aşındıracağız. Bizim felsefemiz, şiarımız bu. Dolayısıyla mantık net. Bu aslında piyasa takibi değil. Piyasayı deliler gibi takip edebilirsin. Teknik analizler de yapabilirsin. Bundan sonrası tufan da yiyebilirsin. Aa, İngiltere'nin iki yıllık tahvil faizleri çok sert aşağı düştü. Bazı şeyler olumluya dönüyor. Piyasa kendini buldu. Endeksler coşuyor. Rekor kırıyor. Nerede? Netflix diye. Taban, taban yaptı Türkiye'de olsa. Tahtası kapanacak. Orada serbest düşüş devam. Tesla'da neler oluyor? Dünyayı bu kadar mal satıyor. Tesla serbest düşüşe devam. Nvidia karşısında Çin çipleri o kadar başarılı ki Nvidia'da serbest düşüş devam. Ne oldu? Kime tepeden aldırdılar? Baba işte ben söylüyorum. Amerikan piyasalarını takip edeceğiz. Amerikan piyasalarındaki coşkulu haber akışları piyasada satım için bir fırsat. Elinde kilitlenmiş kalanlar için az zararlı çıkmak ama keriz silkeliyorlar kardeşim, tepeden aldırdılar. Tüm dünyada bu yapılıyor ve keriz sandıklarınız bekleyerek bir yere varıyor. Gene kar yazıyor. Siz elinizdeki altınlardan korkuyorsunuz. Bu kanalda azdır ama al sat manyağı dolu bir sürü mecra var. Aman Allah'ım, o Amerika'daki YouTuber'lar bilmem neler, şunlar bunlar. Of of of, bu aileler var ya, rock shit mock shit bilmem ne. Abo! Film çevirttiler. Gözleri tamamen kapalı filminin gerçeğini yaptırdılar. O filmi bilen bilir. Ondan sonra da Short Quiz filmini çevirttiler. Zenginler götürdü. Anlayacağınız o işte balinalar, ufak tefek piyasada kalanlar.
Peki arkadaşlar aslında neler oluyor? Size kırk sekiz saat önce atmış olduğum videonun başlığına bakın. Orada bunlar altına yarar benzeri bir şey yaptım. Hatta şuralara koyayım, oradan da izleyin kırk sekiz saat önce. Dolayısıyla yirmi dört ve kırk sekiz saatlik hareketli ortalamalar alsatçıların bile çok dikkatli izlemesi gereken bir şahsı münhasır Hakan Ali Şahin. Dolayısıyla anlık haber akışlarına yenilmezseniz, gerçeklere odaklanırsanız, Putin-Trump zirvesi muhabbetinin Alaska'da sonlandığını görürseniz, biz o görüşmeden önce de tahminimizi söyledik. Medeni cesaretimiz var, yanılabiliriz. Yarışımız kendimizde. O yüzden belki doğru analiz yapıyoruz. Çünkü samimi söylüyorum, benim burada kimseyle bir yarışım yok. Ben kimseye bakmam, kimseyi dinlemem. Benim fikrim, zikrim nettir. Beni bilen bilir. Dolayısıyla yani, yani sonucu daha önce de ilan edilmiş bir olay hakkında bu kadar kafa yormaya gerek mi var? Putin Trump'la görüşür mü? Zelenski Putin'e e, mecbur anlaşma yapmak zorunda kendi aralarında. Olmuyor bu işler, gitmiyor. Fransa'nın, Avrupa'nın, Amerika'nın enflasyonu ortada. Yani sonuç olarak dönüp dolaşıp hele ya şu Japon Hazine Bakanı olsun, Merkez Bankası Başkanı olsun, ya helal olsun. Ve hala bir pay bırakıyorum orada. Evet, sömürge ülke ama onurlu bir hareket. Asya Pasifik ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra iktisadi olarak en sert, en sıkı duruşlarını şimdi yaptılar. Orada bir şeyler olacak. Asya Pasifik kaynıyor. Çin sağlam duruşuna devam ediyor. Üretiyor, satıyor. Trump yüzde yüz kırk beş vergilerden bahsediyor. Trump sonunda bu vergileri sıfırlayacak mecbur. Jinping telefonun ucunda Trump tarafından beklenirken, görüşmeler iyi gidiyor derken Jinping geri adım atmaz. Putin geri adım atmaz. Bunların altını var, altını olan kural koyar kardeşim. Herif beş yıldır savaşta ya. Enflasyonu bizden düşük. Nihayetinde bir şeyler yapıyorlar. O BRICS dediğimiz olay başka bir şey. Ve o yüz yıllık, bin yıllık tahvil muhabbetleri falan döner dolaşır altına gelirsin. Ons altın fiziki bir şeydir, ölçü oranıdır. Yani gerçek altına gelirsin. Altını yok edemezsin, gümüşü yok edemezsin, nadir elementleri yok edemezsin. Tüm dünya para finans sistemi ciddi bir sarsıntı içerisinde. Bu operasyon kırk sekiz saat önceki operasyon dünyadaki büyük yedi merkez bankası ile ortak yapılmış bir karar. Bu da benim düşüncem. Fakat Batı ile Doğu'nun savaşına baktığınızda medeniyet Doğu'dan geldi. Batı bunu yükseltti ama gene Doğu'dan yenisi geliyor arkadaşlar. Artık eski sistem Uzun süre gitmeyecek. Dolayısıyla tabii ki altın. Ons altında teknik olarak gördüğümüz, bizim ısrarla belirttiğimiz dört bin yüz on bir dolar rakamının bir sihri yok. Bu benim kafaya taktığım rakam. Bu kafaya taktığım rakamın üstündeki saatlik hareketlerde dört bin dört yüz dolardan aşağı bir rakam yok. Elbet aralarda salar, bakın doldur boşaltı döndüler. kırk sekiz saattir bu şekildeler. Londra metal piyasalarıydı. Asya Pasifik açılış saatleriydi. Şu anda Londra metal piyasaları komple kapanmadı. Saat dört buçuk. Dolayısıyla aslında olan tek şey, olması gereken şey, altınsız ve gümüşsüz dünya para finans sisteminin dönmeyeceğini herkes kavradığı anda, bir Amerikan dolarının Türkiye Cumhuriyeti'nde ilelebet kırk iki lirada kalmayacağını herkes anladığı anda, ekranda gördüğünüz rakamların, ons tarafında gördüğünüz rakamların gerçek rakamlar olmadığını anladığınız anda, Birleşik Devletler'deki faiz indirimleri dolu dizgin geliyor anladığınız anda, kısacılara biliyorsunuz bizde en kısa vade üç ay ama biz bu lafı söyleyeli de bir iki ay falan oldu, bir yirmi beş otuz beş kırk gün rahat oldu. Ons altında Merkez Bankası kanalıyla ciddi destek parasal genişlemeyle gelecek. Savaşmış, mavaşmış, hepsi hikaye. Altın şu anda savaş mavaş fiyatlamıyor, basılan parayı fiyatlıyor. Şu anda ciddi manada pire piyasada para salımı var. Bunu görün, buna göre hareket edin ve dünyada enflasyonun düşmeyeceğini, altın için en güzel besin kaynağının enflasyon olduğunu kavradığınızda, enflasyon arttı, aa F E D faiz arttırır, şimdi altın düşer falan muhabbetleri, üç günlük, beş günlük, yirmi günlük dolar endeksi yükseldi, daha kötü oldu, ons altın çöktü muhabbetlerini bıraktığınızda siz gerçek bir altın yatırımcısı olacaksınız. Dolayısıyla benim size bahsettiğim demeyeyim, yani benim Ağustos ayında söylediğim kelime de çok basitti. Paralel ya gidecekler ya düşecek. Ve paralel olarak borsayı yani borsayı endeksler olarak, majör şirketler olarak yukarı götürürlerken altını göz ardı edemeyecekler. Gene denediler, gene terste kaldı. Çok kötü patladı Trump. İktisadi olarak Amerika'da şu an şu anda yaşanan tek şey kaos. Neredeyse yalvarıyor e, demokratlara, açın şu hükümeti. Yani kapalı hükümet. Veri de gelmiyor. Bir veri var enflasyonla alakalı, ben önden de yorumumu yapayım. Birleşik Devletler'de enflasyon Fed'in faiz politikalarında indirim yönlü destekleyici açıklanacak, yanılabilirim.
Fakat bu indirim yönlü destekleyici açıklama da Amerika'daki resesyonla birebir alakalı. Amerika'da ciddi işsizlik var. Bu durgunluğun, bu işsizliğin ciddi manada sosyolojik ağır etkileri var. Birleşik Devletler'de biz bunu görüyoruz. Eyaletlerdeki bu askeri yığılmaları görüyoruz. O Meksika körfeziydi, şuydu, buydu. Bu dünya tek bir insan tarafından yönetilmez. Dünyaya bu kadar krallar geldi, padişahlar geldi, şunlar bunlar geldi ama altın asla ölmedi. Ben dahil beni şu anda izleyen herkes ölümlü kardeşim. Ama altının ölümsüz olduğunu kavradığınız anda, anlık heyecanlarınıza, ben renkli diskotek ışıkları diyorum, işte küresel para finansı, birçok enstrüman var çünkü. Ben bu altınla gümüşle bir mini karamele sepetimiz var. yüzde yetmişimiz fiziki altın, yüzde otuzumuz fiziki gümüş. Bir hedefimiz var. Hedefimize ulaşmadan satmayacağız diye beyanlarımız var. Dolayısıyla doğru yerdesiniz. Relax olun. Sabredin. beş yıldır sabrederek tüm para finans sisteminin içinden geçtik. Geldiğimiz rakam ortada. Benim ortalamam işte baktığında son sadece altı ay sekiz ay içerisinde ons gümüşteki o sert yukarı yönlü hareket, yüzde beşlik düşüş, bugün yüzde ikilik yukarı hareket fark et. Ben bu iki ortalamayla yüzde yetmiş civarına yakın bir kar potansiyeli elde ettim dolar bazında. Türk lirasıyla sadece fiziki olarak bunları alarak. Hiçbir faiz beni geçemedi. Hiçbir enflasyon beni geçemedi. Ben halkın içinden gelen bir insan olarak buradan rahatça beyan ediyorum. Dolayısıyla bu kadar bileniniz var, sizi kastetmiyorum, bu konuları anlayanınız var. Kimse de bana hayır sen yalan konuşuyorsun, yanlış konuşuyorsun diyemez. Ben rakamlarla desteklenen bir insanım. Benim anlattığım kelimeler tamamen sosyoloji bilimi, uluslararası ilişkiler, küresel gelişmeler, Asya Pasifik üstünde Amerika ve Çin savaşı, harici diğer lokal bölgeler, nihayetinde enflasyona güvenerek biz bu rakamları verdik. Çok şükür bahtiyarız. Bundan sonra da çok kısa da bir teknik analiz yapalım. dört bin yüz on bir dolar üstündeki tüm saatlik hareketler bize dört bin dört yüzü getirir. dört bin yüz on bir dolar aşağısındaki bu iki günlük, günlük hareketle dikkat edersen alttan destek geliyor. Asya Pasifik, Avrupa bölgesi. İki gün önceki hareketle bugünkü hareket. Yani doldur boşaltta sıkıntı yaşıyorlar. Burada da İngiltere'nin kısa iki yıllık tahvil faizlerinin terse dönmesi. Amerikan iki yıllık tahvil faizlerinin terse dönmesi, getiri eğrisi tarafında sıkıntı yaşaması, faizin yukarıya gidip Amerikan hükümetinin daha yüksek borca mal olması, Trump'ın ve Bessent'in hayatta tek istemediği şey, onların istediği doları değersizleştirip altını yukarı gidip borçlarını eritmek. Fakat bu filmi de çeviremediler. Altın daha güçlü geliyor. Her birinizi çok seviyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Var olun diyorum. Neysem oyum diyorum. Hayata ben ve benim gibi bakanlar benle beraber yürüyebilirler. Ya da bu yürüyüş içerisinde piyasanın her alanında aktif olan arkadaşlar da en azından göz ucuyla bana bakabilirler. Nihayetinde yaşanacak şeyleri öngörerek konuşuyoruz. Yaşanacak şeyleri öngörmek çok zor. Biz de insanız, biz de etkileniyoruz. Ama bu son gelişmelerde bizim kısada da tescilimiz olsun, artık yeter. Yazılan tüm güzel yorumlara da teşekkür ediyoruz. dört bin yüz on biri takip ediyoruz. Aşağısında saatlik bir kapanış olmazsa üstüne atar. Aynen de öyle oldu. dört bin kırk dakikalıkta geldi. Siz uyumazken bu da iyi bir şey. Gece yarıları Asya Pasifik üstünde yukarı yönlü hareketleyin. Çok ciddi basıyor. Fakat bu baskılar jeopolitik riskler. Mecazi anlamda söylüyorum. Bizim Trump kutup niye yıldızımız, niye kutup yıldızımız? Ben onun kişiliğini mi seviyorum? Hayır. Onda bu potansiyel var. Onun ruhsal durumunu anlamanız lazım. Sıkıntılı bir adam. Ve yapar. Dünyada da çok var. O yüzden hepsini geçin, altına güvenin. O size en gerçekçi para değil, en gerçek para olarak döner. Gümüşü de ihmal etmeyin. Öpüyorum, saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. dört bin yüz on bir üstündeki saatlikleri takip edelim. Aşağısında dakikalık kırk beş dakikalıkları ben takip ediyorum. Var olun. Ve şunu söylüyor. Yani dört bin dolara düşse ve kalıcı olsa ne yapacaksınız? Üzülecek misiniz? Kardeşim sevinin. Dünya para finans tarihi öngörülemez belirsizlikler, yüksek enflasyon, kaotik bir ortam içerisindeyken Japonya'dan gelen bu açıklamaların bile ne kadar kıymetli olduğunu algılayan insanlar benim yaptığımı zaten yapıyor. Dolayısıyla ben ve benim gibi insanların sayısı çoğaldıkça küresel elit nizam sıkıntıya, halklar huzura erecek. Dünya tüm insanlığa yeter. Ama dünyada bire on, bire bin katarak bu hale geldilerse o sizin çok takip ettiğiniz tahvilleri, spreadleri de öyle Bu işlerin başındakileri İngiltere'nin şu anda kırk sekiz saatlik hareketli ortalamalarda, spreadlerde yaşadığı derin şoku yaşatır kardeşim. Dolar kırk iki liralık kurla da rakamla da sonsuza kadar gitmeyeceğine göre siz her halükarda gram bacağında ons dolar tarafında zengin olacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Biraz sabır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun, var olun. Tüm yorumlarınız için kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben de sizinleyim. Var olun.